Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla, yepyeni bir pes 2021 videosuyla karşınızdayım. Bugün biliyorsunuz yeni bir güncelleme geldi oyuna ve bu videoyu birazcık hafif böyle ucundan <laughs> geç çekiyorum. Bakalım yeni gelen güncelleme ile beraber oyunda neler değişmiş, formalar güncellenmiş mi? Yeni gelen oyuncuların pozisyonları doğru mu değil mi? Ve tabii ki de en önemli şey overall'leri nasıl değişti? Hep beraber bunu göreceğiz. Çünkü biz Fenerbahçe kariyeri en çok yaptığımız kariyer ve bunda bayağı bir sıkıntı yaşıyorduk ve yeni gelen transferler ana ligimize entegre olmamıştı ve formada ciddi sıkıntılar vardı. Formayı yaması yap diye diye tutturuyordunuz ama bunu bakalım inşallah değiştirmişlerdir. Tabii ana ligimiz şu anda önceden kayıtlı olduğu için değişikliklerin çoğu gelmemiş olabilir. Ama zaten final videosu bu akşam gelecek. Bu videoyu da yarın, yani size göre güncellemeden bir sonraki gün izliyor olacaksınız. İlkten bakalım neler değişmiş hemen. Şu anda hiç incelemedim. Türkiye Süper Ligi'ni daha fazla inceleyeceğim tabii ki de ve şu anda bende lisans yaması olduğu için bazı ligler değişik gözükebilir. Mesela Bundesliga ligi sizde olmayabilir arkadaşlar ki içindeki takımlar zaten yarısı Bundesliga, yarısı farklı takımlardan oluşan bir lig. Biz Süper Lig'le başlayalım şimdi. Alanyaspor'umuz var. Bunları tek tek incelemeyeceğiz. Yeni gelen takımlarımızdan Erzurumspor yer alıyor. Erzurumspor. Hemen formalarına bir bakalım. Yani daha güzel yapabilirlerdi tabii ki de ama en azından sponsorları eklemişler gibi geliyor. Çünkü Sport sol tarafta, armanın hemen sol tarafında yerini alıyor. Sponsorlarıdır herhalde. Bilmiyorum, tam emin değilim. Ama gözüküyorlar. Oyunculara bir bakacağız. Oyun planına bir bakalım. Mina, tanıdıklarım Başsan, Sissoko ve Muhammed. Bunlar güncel olarak yer alıyor ama reytingler bir tık tabii düşük yer alıyor. Aslında yani 71 var. Yedeklerde 70 Obertan var. Take yani güzel bir serüvene imza atabiliriz Erzurumspor'la da. Yeni gelen o takımları daha çok incelemek istiyorum çünkü bunların kariyerini çekeceğiz arkadaşlar. Formalarını da merak ettim. Formalarına bir bakalım Beşiktaş'ın. 3. forma eklenmiş bu arada oyuna. 3. forma Beşiktaş'ın kırmızı forması. Yani birinci formadan daha güzel gözüküyor. Gözüktüğü kesin birinci forma. Hani oyunu uzak köşeden oynadığımızda gözükmüyor detayları ama 3. forma hoş bir şekilde Beşiktaş'ta entegre olmuş. Onun dışında Fatih Karagümrük var. Fatih Karagümrük ya da Hatayspor kariyeri gelecek biliyorsunuz. Ama menajerin resmi güncel değil. Formalara bakalım. Birinci forma, evet, FIFA'da güncel değildi bu. FIFA kariyerine başladığımızda o videoyu Analig'e biliyorsunuz askıya aldık. Fenerbahçe kariyeri gelecek FIFA'da artık.
Ve güncel bir forma yer alması Fatih Karagümrük'ün hoş olmuş ve ikinci forması da gayet hoş bir şekilde bizlerin karşısına çıkıyor. 10 numara 5 yıldız olmuş. Kadrosundaki reytinglere hemen bir bakalım. Erzurumspor'un kaleci Viviano 79 overall'e sahip. Bayağı iyiymiş bu arada. Ama genel anlamda Erzurumspor'dan daha düşük bir overall'e sahip buradaki oyuncular. Mesela Ramazan Çeveley'in daha fazla olmasını beklerdim. Darwin'in daha fazla olmasını beklerdim ve Endao'nun da en azından bir 70 overall'i hak ettiğini düşünüyordum ben. Bir tık hayal kırıklığına uğradım gibi gözüküyor yani şu anda. Bunları geçtikten sonra Fenerbahçe'mize gelelim. Bakalım kadrolarda nasıl, formalarımıza bakalım. Üçüncü forma eklendi mi derken eklendiğini gördük. Bu arada vay. Formamız çok güzel gözüküyor. Yani forma yaması yap yap diye artık tutturmayacağınızı biliyorum. Fakat Fenerbahçe Ligi de final veriyor şu anda. İnanılmaz bir üzüntüdeyim şu anda. Bu formayla oynamak aşırı güzel olabilirdi. Bu arada 4. yıldız hala yer alıyor. Yanlışlıkla geçtim. 4. yıldız hala yer alıyor. Çubuklu formamızda şu anda Tüpraş, en azından sponsorlar da eklenmiş. Yani 4. yıldız niye var hala oyunda bilmiyorum. İkinci formada bir değişiklik yok gibi, gözüme çarpan bir değişiklik yok. Üçüncü formamızı merak ediyorum ve evet. Üçüncü formamıza da 4. yıldız eklenmiş. Abi bu formayla oynamak için var ya şu anda tekrardan Fenerbahçe Ana Ligi'ne PES'te başlayabilirim <laughs> yani. Mükemmel bir forma ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten güzel bir video. Tabii de Fenerbahçe ile ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok ama oyun planında inceleme yapacağız şu anda. Vedat Muriç mi? Kadrolar şu anda bende güncel bulunmuyor. Bunun nedenini merak ediyorum açıkçası. Evet, kulüp takımları ve milli takımları güncelle diyelim. Şu anda Fenerbahçe'nin bu kadroyla olması imkansız yani. Güncelleme gelip eski kadroya mı döndük, ne yaptık? Zaten 4 yıldızlı formamız var oyunda, hala anlamış değilim bunu. PES bir sinyal yolluyor bence ama anlayan anlıyor. <laughs> Galatasaraylı ve Beşiktaşlı arkadaşlarımız bizi izliyorsa şu anda bana ya başlayacağım Fener'ine, geç şu Fener'e <laughs> diye söylenebilir ama Fener'in kadrosunun güncel olmaması Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da kadrosunun güncel olmadığı anlamına gelir. Beşiktaş'ı fazla incelemedim. Beşiktaş'la Galatasaray'ı da inceleyeceğiz birazdan. Bu video kısa bir video olacak, evet. Ama gelen güncellemeyi en detayına kadar bakmaya çalışacağız bakabildiğimiz kadar. İtalya Ligi'nde, İspanya Ligi'nde de güncellemeler var. Ama o ligleri fazla incelemediğim için gelen güncellemenin ne olduğunu fazla içeriye sahip değilim. Ondan dolayı sadece Süper Lig'i inceleyeceğiz şu anda. Fenerbahçe'mizin kadrosu inşallah güncellendi. Bir takım rengine tıkladık yanlışlıkla. Formaya bir bakalım. Formalarda bir değişiklik oldu mu? Evet, aynı formalar, 4 yıldızlı formalar devam ediyor şu anda. 4 yıldız kalsın, bence de kalsın. Oyun planına bakalım.
Evet, Pelkas, Valencia, Samatta geldi. Şu anda güncellendi. Bir hani dedim yanlış güncelleme aldık falan. Video çöp olmasın dedim de. Şu anda kadromuz güncellendi. Pelkas 74 overall'e sahip. Ozan Tufan'ın overall'i okey. 68 ofansif orta saha. Göbekte ise 78'e çıkıyor. Sosa'nın göbekte 81'e çıkıyor. Gayet güzel. Valencia sağ kanatlı 70 overall'e sahip. Gayet güzel. Forvet'te kaça 74'e sahip oluyor. Güzel. Valencia 68'e düşüyordu çünkü. Thiam peki sola geçti mi? 63'e düşüyor. Thiam sol açıkta da 66'ya çıktığını görebiliyoruz şu anda. Orijinal varsayılan kadroda şu anda kalsın. Pelkas son maçta sol kanat oynadı çünkü. Gustavo'ya bakalım. Aynı overall'de devam ediyor. Tisserand 76 overall'e sahip. Tisserand biliyorsunuz oyuna sonradan eklenen bir oyuncu. Ama Nazım Sangare'nin bir overall'i düşmüş. 72'ye düşmüş. Neden bilmiyorum. Gökhan Gönül'ün 75, Novan'da 76 overall'i var. Perotti en çok beklediğimiz oyunculardan biri aslında. Sol kanatta 76, sol açıkta 80 overall'e ulaşıyor Perotti. Perotti ile daha fazla oynayacağız. Sen orada kal. Garry Rodrigues de şu anda sözleşmeyi feshettik. Garry Rodrigues oyunda yer alıyor ama sol açık 77 overall'e sahip. Perotti'yi eğer Fenerbahçe Ligine başlarsak yer almayacak. Ademi ise 72 overall'de aynı şekilde devam ediyor. Bir değişiklik yok. Ferdi'yi biz 76'ya kadar yükseltmiştik ama 71 başlatmak Ferdi Kadıoğlu'nu bence yani kötü. Niye 71 ile başladı bilmiyorum. Ama hızlı gelişen bir oyuncu. Mert Hakan Yandaş 73 overall'e sahip. Yani bir 75 Tolga Ciğerci ile aynı beklerdim. Onun dışında gözüme çarpan bir değişiklik yok Fenerbahçe'mizde. Yani resmi partnerlerimiz olmuş. Rakip takımlarda kimler var? Hiç kimse yok. Hiç kimse yer almıyor. Hemen rakip takımlarımızı bir ekleyelim bakalım. Rakip takımlarda yerini alsın. Ona göre Analig'de değişik serüvenlere imza atabiliyoruz. Galatasaray'a bakacağız şimdi. Galatasaray'ın formalarına bakalım. Birinci forma. Galatasaray'ın, evet, sponsorlar eklenmiş. Gayet güzel gözüküyor bu arada. Hani sponsor eklenmeden de hoş gözüküyordu ama sponsor eklenince daha güzel olmuş. Onun dışında bir değişiklik yok Galatasaray'ın formasında. Yani gözüme çarpmıyor. İkinci formaya bakalım. İkinci formada da yine sponsorun, yani sponsor eklenince ayrı bir fark oluyor. Gerçek hayata daha çok böyle uyum sağlayabiliyorsun. Ondan dolayı gayet güzel olmuş. Üçüncü forma Galatasaray'ın. Galatasaray'ın üçüncü forması böyle mi? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Eğer böyleyse yapmış adamlar diyebilirim. Ama üçüncü formayı Galatasaray'da görmediğim için bir yorum yapamayacağım. Kaleciye bakmadık biz aslında. Kaleci formaları da böyle yer alıyor Galatasaray'ın. Oyun planına bakalım Galatasaray'da. Arda Turan, Feghouli, Etebo falan gelmiş. Güzel. Etebo 75 overall'ine gelmiş. Emre Taşdemir 71 overall'e sahip.
Yani kadroda şu anda incelemediğim için önceden tam hatırlayamıyorum. İnceledik de hatırlamıyorum şu anda. Gözüme çarpan bir overall değişikliği var mı? Siz de inceleyin bu sayede arkadaşlar. Emre Akbaba 77 overall'e sahip. Bayağı iyi bence. Falcao 83 overall'e sahip. Falcao <laughs> ile Diagne ikilisi. Yani Falcao 83 veriyorsan Diagne'ye de bir 80 yapıştırman gerekiyor bence. Onun dışında gözüme çarpan başka bir şey yok burada. Rakip takımları ekleyelim. Rakip takımlar <laughs> önemli bir yere sahip oluyor. Beşiktaş'a bakmamıştık demin. Beşiktaş'a da bir bakalım. Oyun planında kimler var kimler yok. Ebu Bakar gelmiş. Gökhan Töre, Hutchinson, Dorukhan Toköz, Josef de Souza da yerini aldı abi. Fener'de Fener anılarım <laughs> canlandı birden. Ve 79 overall'e sahip, gayet iyi. Bu arada yani şu defansı saymazsak Beşiktaş'ta ileri atlısı gayet güzel gözüküyor. Defansta da Vida 80 overall'e sahip. N'Sakala 70 overall'e sahip. Sol bek. Ljajic 81 bayağı iyi bu arada. Mensah 74. Yani tam kariyerlik bir kadro aslında. Gelişebilecek bir kadro. Yedek kadrosu daha iyi bir kadroya sahip. Hemen onda da resmi partnerlere girdik yanlışlıkla. Rakip takımlardan hemen ayarlayalım. Evet, bunları da ayarladıktan sonra nerede kalmıştık? Galatasaray'da kaldık. Gaziantep Galatasaray. Formalarını merak ediyorum. Formalarına bir bakalım. Birinci forma Galatasaray Gaziantep'in geçen oyunla aynı, bir değişiklik yok. Oyun planına bakmaya da gerek yok. Gençler Birliği, hemen formalarını merak ediyorum bu takımların genel anlamda. Gençler Birliği'nin forması da bir değişiklik yok. Hani sponsor anlamında bir sponsorluk eklenmemiş Gençler Birliği'ne de. Göztepe'yi fazla merak ettiğim söylemez ama Hatay'ı merak ediyorum. Formalarına bakalım ilkten Hatayspor'un. 3 forması da eklenmiş ve gayet güzel abi. Yeni eklenen takımların sponsorlukları da eklenmiş. İkinci forma Hatayspor'un. Gayet hoş, güzel. Ve üçüncü forma Hatayspor'un. Değişik bir formaymış bu. <laughs> Üçüncü formalar hakkında fazla bilgim yok. Ama hoş gözüküyor. Şu alttaki turuncuya doğru geçiş özellikle güzel gözüküyor göze. Oyun planında overall'lere bakalım hemen. Gözüme çarpan bir yükselti var mı? Bu arada Erzurumspor'dan daha iyi bir kadro overall'e sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani Erzurum'da birkaç tane daha yüksek vardı ama genel anlamda 70'e yakın oyuncular var Hatayspor'da. Ondan dolayı güzel, beğendim. Başakşehir'in formalarını da merak ediyorum açıkçası. Formalara bakacağız. Görsel güncellemeler daha detaylı şekilde gelmiş ve evet. Gayet hoş olmuş. Sponsorluk eklenince formalar ne kadar çok değişiyor abi, bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz. Tabii ufak tefek değişiklikler de yapmışlar. Trabzonspor'a bakalım. Formalarda Trabzonspor'un güncel forması eklenmiş. Gayet başarılı olmuş bu da. Ve sponsorlukla beraber eklenmiş. Gayet güzel. İkinci formada böyle ekranlara geldi. Üçüncü forma yok galiba Trabzonspor'un. Kaleci forması böyle gayet güzel olmuş. Evet, yani gelen güncelleme Türkiye Ligi için böyle. İspanya Ligi'nde falan ne tarz değişiklikler oldu bilmiyorum çünkü oynamadık. Kariyer değil, başlama vuruşu yapalım. Bir başlama vuruşuyla bir Hatayspor Fatih Karagümrük maçını bir yapalım. Şu anda kesinlikle yani ilk hangisi karşıma çıkarsa o takımı alacağım. Yani Hatayspor, buradan da altta yeni takım yok. Üstte de Fatih Karagümrük var. Bunlarla maç yapalım. Formalara şimdi bir ayarlı çekelim bakalım. İki forma şu an çok karışır. Deplasman formamızı giyebiliriz burada. Burada da üçüncü formamız neydi bizim? Turuncu, beyaz, tamam. Ev sahibi formamızı giyelim. Oyun planına girelim. Fazla bir değişiklik yapmak istemiyorum aslında. Oyun içinde hani fazla da oynamayacağız. Nasıl bir hissiyat uyandırıyor yeni takımlarla oynamak, ona bakacağız. Ondan dolayı süreyi de hemen en düşüğe 5 dakikaya çekelim. Evet, böyle iyi. Hatayspor Fatih Karagümrük maçına bakalım. Hemen hızlıca oynayacağız. Yani ciddi alarak bir oynama değil arkadaşlar. Tamamen yeni gelen takımlar hakkında bakalım neler var neler yok. Değişiklikler neler, hemen bakacağız. Tabii 5 değişiklik hakkının olması çok çok iyi oldu çünkü ya bu Fenerbahçe için aslında diyeceğim bunu. Mesela Fenerbahçe kariyerinde
Well, a very good evening to you. It is great to have you along for this much anticipated game.
değiştirmemiz gereken daha fazla oyuncu varken değiştiremiyorduk. 3 oyuncuyla bağlı kalıyorduk.
And of course, we want to get through it as promptly as possibly we can, because as you can see for yourself, there have been major weather issues today.
Ve bu gerçekten kötü bir etkileşim oluyordu bizim için. Hani gerçek hayatta 5, niye oyunda 3 kaldı? Bu arada oyuncular da ekranlara geldi. Oyuncu yüzlerini
The officials have made absolutely sure that it is safe, it's okay to go ahead.
yani olabildiğince benzetmeye çalışmışlar. Bazıları büyük ihtimalle alakasız.
Nothing has been left to chance in terms of preparations.
Ben de hakim değilim fazla oyuncu yüzlerine gerçek hayattaki.
Those have been meticulous, and understandably, when you take into account these most testing of conditions.
Ama genel anlamda formaların olması ve Hatayspor'un şu anda bayraklarının olması ve Fatih Karagümrük'ün ambleminin, armanın orada olması gayet güzel bir hissiyat uyandırıyor şu anda bana.
All of the efforts to ensure this game is played under normal conditions have been carried out, and we hope for a proper game which reaches its conclusion.
Bir bakalım, Hatayspor'un kadrosu şu anda ekranlara geldi. Abi gayet güzel bir his veriyor sonuç olarak, ne kadar çoğu benzemese de büyük ihtimalle benzemiyorlar.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Mesela Saki'nin tipi öyle mi? Gökhan Karadeniz'in tipi öyle mi? <laughs> Yani Fatih Karagümrüklü oyuncular da ekranlara gelecek.
It is our understanding that they've gone with a 4-5-1.
Burada Enzo Rocco, Salibur, direkt Endao dikkatlerimi çeken oyuncular oldu.
Well, most teams that use this system, Peter, will work it in a way where, yes, they'll have a 4-5-1 shape off the ball and ideally a 4-3-3 shape on it.
Ve bir oyuna başlayalım bakalım nasıl bir hissiyat uyandıracak.
We often see that 4-1-4-1 shape too, and that has an obvious flexibility about it. It's a popular Managerial selection because of that.
Yani FIFA'da bir tık bu takımlarla maç yaptığım için aslında derken şu anda bir tehlikeli geldik.
It's just extremely flexible with all the numbers I mentioned.
Şutunu çektik ama defanstan döndü.
He tries to get it clear.
Yaptığım için bir göz hani bir heyecanlanmadım. Ama PES'te bu takımları yönetmek gayet hoş bir his her türlü. Çünkü PES FIFA'ya göre görselliğe daha çok önem veren taraf ve görsellikle hani belli bir süre sonra mekaniği de geçebiliyor aslında.
And through to the goalkeeper.
Hani FIFA'da mekanikler daha yeni, evet.
Tries to get it forward quickly.
Fakat burada oynadığımızda oyuncuların belli bir süre sonra aynı işlemi yapıyoruz ama formaların kalitesi, oyuncuların üstünde çıkan o Ilgaz yazısı mesela, Pablo Santos yazısı.
Hoists it forward.
Hani bunlar oyunu daha çok cezbediyor şu anda, FIFA'dan daha çok cezbediyor. Ondan dolayı FIFA'da Fenerbahçe kariyeri yapıp buradaysa yeni gelen takımlarımızdan birinin kariyerini yapacağız.
Now it's Duke. Billiard plays it forward.
Şu an Fatih Karagümrük geliyor. Salibur. Enda'ya doğru, Enda şutunu attı.
He's in, tries a shot!
Out'a çıktı. Yani o kadar da yani şu an en iyi oyuncuyla oynuyoruz evet ama karşı takımda durmuyor da.
Was venomous.
O da güzel. Hani yeni gelen takım hani daha güçsüz olmasını beklenir. Ama karşı takım bayağı atak yapıyor. Süperstar'da oynasak daha gerçekçi bir oyuna dönebilir ama kısır bir maça dönebilir bu sefer.
Forward it goes.
Çünkü top kaybı daha fazla yapılıyor.
Very well to intervene.
Hem yapay zeka daha fazla yapıyor hem de sen bir saat boyunca biz video çektiğimiz için siz 15-20 dakikasını falan izliyorsunuz.
Two. Side yet able to force a breakthrough here.
Belli bir süre sonra konsantrasyon da bozuluyor. Ondan dolayı biz de bir şut çektik.
He's had a goal!
Viviano'da kaldı. Şu anda yeni gelen takımlardan en iyi kaleci Viviano gibi.
Well, that wasn't too dissimilar to the previous attempt.
Hatayspor'un kalecisi kaç overall'e sahip?
They're just lacking the cutting edge, Peter, and while that's
72 overall'e sahip. Fazla devam etmeye de gerek yok aslında. Bu videodan bu kadarlık arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız, PES 2021'de analig videoların da devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu video böyle biraz durgun, yani durgun değil, inceleme bir videosu oldu. İnşallah istediğiniz şeyleri de göstermişimdir. Her türlü soruyu cevaplayamadım evet videoda. Ama yani merak ettiğim şeyleri inceledim daha doğrusu. Sizin tabii daha farklı şeyler merak ettiğiniz de vardır. Bunları soru olarak da alttan belirtebilirsiniz. Eğer dediğim gibi bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.